Ordu Üniversitesi Uluslararası Aşçılar Yetiştiriyor. Evet, Üniversite Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı öğrencileri bir yemek programı düzenleyerek hazırladıkları özel menüyü üniversite yönetimine sundu.
Geleceğin hünerli aşçıları Ordu Üniversitesi'nde yetişiyor. Ordu Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı öğrencileri bir yemek programı düzenleyerek hazırladıkları özel menüyü de üniversite yönetimine sundu. Düzenlenen programa Rektör Profesör Doktor Tarık Yarılgaç başta olmak üzere Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu akademisyenleri katıldı. Bu yıl ilk mezunlarına verecek olan aşçılık programı, öğrencilerin yaptığı sunumu ve yemekleri çok beğenen Rektör Profesör Doktor Tarık Yarılgaç, öğrencileri performanslarından dolayı tebrik etti.
Hocam Zehra Hanım görmesin. Seydiniz yirmi dört saat aç kalır.
Rektör Yarılgaç, Orta ve Doğu Karadeniz Üniversiteleri arasında ilk ve tek aşçılık programı olarak eğitim vermenin haklı gururunu yaşıyoruz diye konuştu.
Ordu Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı öğrencileri hazırladıkları özel yemek menüsünü üniversite yönetiminin beğenisine sundu. Düzenlenen yemek sunum programına Ordu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tarık Yarılgaç da katıldı.
Ordu Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı öğrencileri hazırladıkları özel yemek menüsünü üniversite yönetiminin beğenisine sundu. Düzenlenen yemek sunum programına Ordu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tarık Yarılgaç, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Fikri Balta, Metin Kara, Tevfik Noyan, Genel Sekreter Metin Karakuş, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Adem Kulaç ve Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu akademisyenleri katıldı.
Uluslararası on dört pişirme yöntemini haftalara bölüyoruz. Bir haftada üç yöntem, diğer hafta üç yöntem gibi onunla ilgili seçim yapıyoruz. Onunla ilgili uygulamalar yapıyorlar.
Uluslararası aşçılarımızı yetiştiriyoruz. Bu tarafa alalım. Tavayı mı sallıyor? Vallahi
Bu yıl ilk mezunlarını verecek olan aşçılık programı öğrencileri hünerlerini üniversite yönetimine sergiledi. Özenle hazırlanan yemekler farklı sunum eşliğinde yönetime sunuldu ve büyük beğeni kazandı.
Ordu Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı öğrencileri bir yemek programı düzenleyerek hazırladıkları özel yemek menüsünü üniversite yönetimine sundu.
Üzüm sarması. Hepsini siz mi yaptınız yoksa?
Hepsini biz yaptık.
Hepsi el emeği hocam.
Yani buradaki peki bu alet, ekipman size yetiyor mu? Yani şu altyapı yetiyor mu?
Yetiyor hocam.
Günde ne kadar kullanıyorlar burayı?
E, haftada iki gün dersimiz var uygulama.
Haftada iki gün hocam.
Pazartesi ve çarşamba.
Düzenlenen programa Ordu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tarık Yarılgaç, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Fikri Balta, Profesör Doktor Metin Kara, Profesör Doktor Tevfik Noyan, Genel Sekreter Metin Karakuş, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Adem Kulaç ve Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu akademisyenleri katıldı. Bu yıl ilk mezunlarını verecek aşçılık programı öğrencilerinin yaptığı sunumu ve yemekleri çok beğenen Rektör Profesör Doktor Tarık Yarılgaç, öğrencileri bu başarılı performanslarından dolayı tebrik ederek iki bin on dört yılında kurulan aşçılık programının bu yıl ilk mezunlarını verecek olması bizi oldukça mutlu ediyor. Ülkemiz coğrafyası bakımından ciddi bir turizm potansiyeline sahip. Turizm sektörünün nitelikli, iyi yetişmiş insanlar tarafından şekillendirilmesi, sektörün kalitesi ve ülkemize olan getirisi açısından önemlidir. Bu bakımdan Orta ve Doğu Karadeniz Üniversiteleri arasında ilk ve tek aşçılık programı olarak eğitim vermenin haklı gururunu yaşıyoruz ifadelerini kullandı.